Evet, abladan reels yapılmaz. Terbiyesiz ya.
Ablacığım merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum Onur.
Nasılsın?
Ben iyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Tatsız bir gün geçiriyorum. Dişim ağrıyor biraz.
Aa, valla ben demiştim demek istemiyorum. O yüzden bu konuda konuşmayalım bence.
Bence de konuşmayalım. Haydi bugün bana anlatacaklarına başla.
Bugün şöyle devam edelim diyorum bu video serimize. Geçen sefer benim tecrübelerimden konuşmuştuk. Neden biziz? Çünkü benim bazı tecrübelerim var, senin tecrübelerin var ve bunları aktarmak istiyoruz. İnsanlar da demişlerdir belki, hani nerede tecrübeler? O yüzden bunlardan birkaç örnekle başlamayı düşündüm.
Mesela bir önceki videoyu izlemeyenler için kendi sol üst tarafını yeniden gösterebilirsin.
Evet.
İlk bu videoyu görenler önce bir onu izlesinler. Sonra buradan devam edebilirler. Şimdi tecrübelerinden bahsetmeye başlayabilirsin.
Evet, düşündüm ki bu tecrübeleri anlatmanın en mantıklı yolu tabii ki de baştan başlayarak anlatmak olacaktır. Ama bu demek değil ki benim hayat hikayemi <laughs> dinleyeceksiniz burada. İlişki süresince, tanışmadan sonraya kadar giden nereden başlıyoruz? İlk görüşmeden başlıyoruz. O yüzden ilk görüşme olan first date'lerden bahsedeceğim bugün.
Bence first date çok heyecanlı. Erkek için de çok heyecanlı. Bilmiyorum, çok uzun zaman oldu ben first bir date'e çıkmayalı <laughs> ama <laughs> bayağı gergin bir durum yani ve asla asla istediğin gibi gitmez, işte hayal ettiğin hiçbir şey olmaz, kafanda kurduğun konuşma gerçekleşmez, bir anda kendiliğinden bir yerlere gider falan.
<laughs>
Benim için first date bu demek ama inanılmaz gergin, insanın avuçlarını terleten falan. Hele bir de biraz bu duruma yatkın, duygusal bir insansan tam bir baş belası.
Sen? <laughs>
<laughs> Ya benim için çok da problem olmuyordu böyle şeyler ama bilemiyorum şimdi. Dediğim gibi üzerinden uzun zaman geçti, çok da hatırlamıyorum. Evet, sende nasıl oluyor first date'ler? Dinliyorum.
Şimdi ben tabii ki de bir sürüsüne gittim. Söylemiştim ya, belirli bir database'im var artık benim. Neler olacağını ve neler olduğunu tahmin edebiliyorum. Ve karşımdakinin tepkilerinin de artık nereye gittiğini tahmin edebiliyorum. O yüzden birkaç kural var kafamda. Kural demeyelim de birkaç ipucu, sanki bir yol haritası var kafamda. Benim için en azından işleyen şeyler bunlar.
Hep aynı şeyler oluyor yani.
Hep aynı şeyler oluyor tabii ki de ilk buluştuğunda. Ne olacak ki? Yani birbirini tanımıyorsun. Ortak bir konunuz yok. Birbirinizi muhtemelen ilk defa canlı hayatta gördünüz.
Zaten onun için adı first date değil mi? Evet. En değişik ne olabilir ki?
<laughs> Çok değişik şeyler olabilir.
<laughs>
Bana da oldu. Ama onları bu videoda anlatmayacağım. Onlar bir sonraki videoda. O yüzden kanalımızı takip etmeye devam edin. Bu videoda daha çok şundan bahsedeceğim. Ben neler yapıyorum? Neler bu bahsettiğin sinir, stres, ellerin terlemesi, bacakların titremesi gibi yan etkilerden Kurtarıyor insanı. Nasıl bir first date'e gittiğimizde daha çok kendimiz gibi davranabiliriz? Nasıl o gerginlikten kendimizi çıkarabiliriz ve bu sayede muhtemelen diğer tarafı da çıkarabiliriz? Bu konularda birkaç benim kafamda olan ipucu vermek istiyorum. Neler yapmalıyız konusunda, neler yapabiliriz konusunda ve belki de birkaç tane neler yapmamalıyız oradan bağlayarak bu ipuçları, bu tiplerle videomuzu şenlendirmek istiyorum bu sefer.
Yani.
Yani
<laughs> Evet, hadi dinliyorum. Başla bir an önce. Yani bu kadar girizgaha gerek yok abla. Alt tarafı yeni biriyle tanışacağız. Ne var bunda?
alt tarafı yeni biriyle tanışacaksın ama bu yeni biri senin yıllarca bir ilişki kalacağın insan olabilir ya da bu yeni biri seni inanılmaz yaralayacak bir insan olabilir ya da bu yeni biri sana inanılmaz tecrübeler yaşatacak bir insan olabilir ve first date'ten bunların ya kendini bu kötü duruma sokuyor olabilirsin, bu kötü gidişata sokuyor olabilirsin eğer doğru girişi, doğru tanışmayı yapmazsan ya da evet, çok iyi bir şey olması ihtimalini kaçırmış olabilirsin.
Fırsatları mı kaçırıyor olabilirim?
O yüzden bu önemli bir şey. Genel olarak bir de yani sadece first date'le alakalı değil, aynı zamanda normal insan ilişkilerinde de bence işe yarayacak <laughs> tipler bunlar. Her zaman romantik ilişkilerde olmak zorunda değiliz. Arkadaşlarımızla birazcık date'teymişiz gibi davranırsak göreceksiniz <laughs> ilişkiler çok daha iyiye gidecek. Nedir bu tipler, bu öneriler, bu yol gösterici kriterler nelerdir? Birincisi bence açık sözlü ve pozitif olmak. Şimdi açık sözlü olmak her zaman pozitifliğe gitmeyebiliyor.
Özellikle bizim gibi kişiliklere sahipsen açık sözlü bam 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 bam.
Evet.
Ama şu cümle beni çok korkuttu. Açık sözlü olmak cümlesi beni çok korkuttu. Neden dersen bu bir kişisel gelişim seminerine dönecekmiş gibi kötü bir his var içimde şu an.
Hayır.
Lütfen devam et.
Benim birini kişisel geliştirdiğimi gördün mü Onur?
Hayır. <laughs> Kesinlikle görmedim.
O zaman bu...
Birini geliştirecek olsam beni geliştirirdin herhalde.
<laughs> Belki de sen benim tek failed projemsin. Nereden biliyorsun?
<laughs> Umarım öyleyimdir.
Kişisel gelişimle alakası yok. Kişisel gelişim yalandır arkadaşlar. Öyle şeylere takılmayınız. Buradan devam ediyorum. Açık ve pozitif olmaktan anlatmaya çalıştığım şey. Birincisi, ilk buluşmalarımızda kişiliğimizin tamamını böyle insanların önüne açmamıza gerek yok. Aynı şekilde başka bir insan bize bunu yaptığında kafamızda soru işaretleri oluşması gerekir. Bu bir red flag'tir. Bu ne demek? Mesela.
Mesela geniş zamanlı cümleler kurmak. Bu bana çok itici gelir hep. Ben böyleyimdir, ben şöyleyimdir, ben şunu yaparım, ben bunu buraya giderim, bunu severim. Bundan 2-3 tane duyabilirim. Yani evet, kişiliğinle ilgili bana ipuçları vermek açısından ama bir süre sonra hayatında bir kere yaptığın şeyi ya da çok az sayıda yaptığın şeyi sanki sürekli yapıyormuş gibi. Hobi olarak resim yaparım ama bir tane bir şey karalamış ve bırakmış.
<laughs>
Resim yapar. Sen resim yapmazsın.
Ressamım.
<chuckles> Gibi böyle şeyler duymak bana hep itici geliyor bu arada.
<laughs> Ya zaten yani ilk tanıştığım bir insanla normal bir arkadaşınla da muhabbet ederken durmadan onu yaparım, bunu yaparım demezsin yani.
Heh. Evet. Zaten bu söylediğim genel ilişkiler. Bu anladığım kadarıyla romantik ilişkiler için de geçerli.
Evet arkadaşlar, geniş zamanlı şeylerden kaçınalım. Onur'u gıcık ediyor çünkü. Her ne kadar muhtemelen Onur'la bir first date'e çıkmayacak olsanız da ben isterim ki kardeşim gıcık olmasın.
Evet. <chuckles>
Açıyorum mesela, açık sözlü ve pozitif olmak nasıl bir şeydir? Mesela çıktık bir first date'e birisiyle. İşte ne soracaksın? Merhaba, nasılsın? Adın nedir? İşte ne yapıyorsun falandan sonra aa oturduğun yer güzelmiş. Aa bu mahalleyi seviyorumdan sonra. Mesela pandemide neler yapıyorsun sorusu geldiğinde kanepemde sabah akşam ağlıyorum deyip de karşımızdakini depresyona sürüklemenin manası yok. Biz zaten girmişiz. Bunu bilmesine gerek yok. Onun da bizimle girmesine gerek yok. Şöyle bir şey söylenebilir. Yani tabii her gün harika değil ama bir düzen tutturdum. İşte en azından dışarıda çalışmak zorunda değilim. Yazık o insanlara. Böyle biraz da empati yapıyoruz. Hemen puanları topluyoruz. İşte evde bir sürü yeni yemek denedim. Zamanım var. İşte evimi çok temizledim. Hiç bu kadar temiz olmamıştı. Online alışverişlerde güzel şeyler bulabiliyorum. Çünkü saatlerce orada zaman harcıyorum gibi şeyler söylenebilir. Bunların hepsi aslında yaptığınız şeyler. Birazcık belki pembeye boyanmış olabilir ama bu karanlık taraflara girmeden. Mesela ufak tefek şakalar, espriler yapılabilir. Özellikle de kendinizle ilgili şakalar, espriler yapılabilir. Çünkü yeni tanıştığınız bir insanın size verdiği 2-3 done üzerine espri yapmamanız hem sizin <laughs> sağlığınız hem de diğer tarafın akıl sağlığı için ve ultimately ilişkinin sağlığı için çok daha iyidir.
Evet, benim yaptığım benim hep yapıp çamları devirdiğim durumdur yani bu.
Ne biliyorsun ki neyin şakasını yapıyorsun yani?
Yeni tanıştığım insanlarla ilgili 3-5 kelime üzerinden hemen koşmaya çalışırım ve hep de başarısız.
Evet, ben de onu yaparım arkadaşlarımın arkadaşlarına falan. Ama yani date'e çıktığım insanı yapmamayı öğrendim. Bunların hepsi tecrübe sonucu olan şeyler.
Hı.
Ben de tabii ki de yapıyordum. Sonra baktım ki o first date'ler hiç, hiç ikinci date'e gitmiyor yani.
Bu işin sonu yok. <laughs>
<laughs> Ondan sonra niye çıkıyoruz buraya adama azar kayacaksan yani. Neyse. Nedir bu şakalar mesela? Ne yapabiliriz? İşte Netflix'teki her şeyi izlemiş olabilirim. İşte uygulamamın kafası çok karıştı. İşte yapay zeka bana ne önereceğini bilmiyor artık. Sabah sabah savaş filmi izliyorum. Öğlen belgesel izliyorum. Akşam romantik komedi izliyorum. Gece yarısı bağımsız film falan izliyorum. Yapay zeka ya zevki birbirine hiç uymayan biriyle aynı evde yaşadığımı ya da çoklu kişilik bozukluğum olduğunu düşünüyor. Bence tanıya psikoloğumdan daha yakın olabilir. Yapay zeka hepimizin işini elinden alacak demişlerdi de inanmamıştık. Bak görüyor musun, benim de dede psikoloğum Netflix'e yeniliyorsa biz nelere yenilmeyiz? Şimdi ne oldu? Nasıl karanlık bir yola girdim bir anda?
Evet, aynen öyle oldu ve iğrenç bir his. Bu şakaları biri benim karşımda yapsa sessizce uzaklaşırım oradan böyle.
<chuckles> Masanın altına sıvışıp, masanın altına doğru akıp sonra giderim oradan yani.
İşte gidemiyorsun. First date'desin.
Ve çok kötü yaptın. Şakayı yapma şeklin de çok kötüydü gerçekten.
Evet, hem yani kendine oynuyorsun. Evet, kendinle dalga geçiyorsun ama inanılmaz böyle işte karanlık bir yer orası, anladın mı?
İtici. Evet.
Karşındakinin hissedeceği şu olur. Bu kadar özel bilgiyi benimle niye paylaşıyor şu anda? Çünkü sağlık bilgisi kendinle ilgili sonuçta özel bir bilgi. Ondan sonra da ya ne denir şimdi buna? Geçmiş olsun desem bir dert.
<chuckles> Sadece şey diyor.
Boş ver ya takma kafana desem başka.
Ben de öyle falan.
Ben de dese benimki de dese bambaşka, bu sefer karşındaki taraf o manyağa bak diyecek.
Evet, aynen öyle.
Ya gelen cevap şöyle bir şey olur genelde. İşte manasız bir falan, ondan sonra da kafa sallama, böyle yapmacık yapmacık.
<chuckles>
Sonra benim bu konuda karşımdaki bunu yaptığında düşüneceğim şey de mala bak, bir insan bir şey söyler ya olur.
Onca cümle kurup hiçbir şey dememiş oluyorsun. Evet, bunun sonunda.
Evet, sonuçta ne oldu? Karşımdaki insan irite oldu. Kafasında benimle ilgili inanılmaz garip fikirler var şu anda. İşte ben gıcık oldum karşımdaki insana benim yüzümden, benim yaptığım şeye verdiği tepki yüzünden falan. İğrenç bir yere gitti bu. Doğru başlayıp sona doğru felakete uzanan bu yolculuğumuzu mesela şöyle çevirebilirdik. Ya Netflix'te bir sürü şey izledim. Umarım Netflix'in database'i bitmeden pandemi biter de ben de hayatıma devam edebilirim. Ya da işte oradan izlediğin dizilerden bir şey söyleyebilirsin. Şunu çok beğendim, bunu beğenmedim. Onun üzerine dizidir, filmdir. Yani dizi film herkesin konuşabileceği konular. Herkesin ilgilendiği öyle ya da böyle hani birazcık popüler kültürle alakalıysa bildiği konular. Bu muhabbet harika bir yere gidebilecekken, dizi film üzerine 15-20 dakika, yarım saat konuşabilecekken neden adama potansiyel ruh hastalıklarından söz ediyorsun? Anlatmaya çalıştığım buydu arkadaşlar. Açık olalım ama o açıklığı belirli bir seviyede tutalım, pozitifte tutalım. Bokunu çıkarmayalım. Bütün konuştuğum şeyin özeti olabilir. Genel olarak hayatın özeti bu aslında. Bokunu çıkarmayacaksın yani. Bu.
Evet sevgili ablacığım, bu first date tiplerinin birincisi için çok teşekkür ediyorum. Umarım izleyen arkadaşlarımız için faydalı olabilir. Faydalı olacağına inanıyorum. Umarım bunun faydasını olabildiğince fazla sayıda insan görür.
Ben şahsen gördüm. O yüzden first date'ler ikinciye çoğu zaman geçiyor.
<chuckles>
İlk başlarda benden kaçan insan çok olmuştu.
1-1 diyorsun yani. <chuckles>
Ama anlıyorum yani. Şimdi öyle bir şey görsem ben de kaçarım.
Yani haklısın bence de. O zaman videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve sormak istedikleri soru varsa yorumlar kısmına gelmeyi unutmasınlar izleyenlerimiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Güle güle. Arigato. <chuckles>
<laughs> Arigato be.
<laughs> Veliyle arigato tschüss. <chuckles>